Büyükelçi Akıncı, El gitti sıra hangi organda? Türkiye'deki iktidar giderek bir komediye dönüşüyor. Komedi derken, Marx'ın komedi anlayışından bahsediyorum. Hegel'in tarihteki büyük olaylar ve insanlar tekerrür eder cümlesine getirdiği, ilkinde trajedi, ikincisinde komedi olarak değerlendirmesindeki türden bir komedi. Birkaç bildik isim dışında cehaletin siyaseti olmaya başlayan A K P iktidarı sürekli olarak kendini tekrar etmeye çalışıyor. Bunun işaretlerini pek çok yerde görmek mümkün. Parti, başarılı olduğu, daha doğrusu geniş kesimlerden oy almayı başarabildiği güzel yılları şekilsel olarak tekrarlayarak yine geniş bir oy tabanına sahip olabileceğini düşünüyor. Ancak içi boş bir şekilselliğin işe yaramayacağını idrak dahi edemiyorlar ve bir P R faaliyetiyle her şeyi çözebileceklerine, algı ile sorunları halledebileceklerine inanıyorlar. Bunun en açık örneklerinden biri de A B meselesi. Belli ki bir karar gereği Cumhurbaşkanı Erdoğan, aniden A B üyeliğinden, A B'nin Türkiye'ye ihtiyacından söz etmeye başladı. Benzer cümleleri Dışişleri Bakanı da kurmaya başlayınca bunun bir P R faaliyeti olduğunu anlıyoruz. A B'nin gerek siyasal konjonktür, gerek liderlerinin tavrı açısından Türkiye'yi almaya en yakın olduğu dönemde bile bu işi ciddiye almayıp A B üyeliği yolunda mesafe kat edemeyen A K P iktidarının M H P gibi A B karşıtı bir parti ile sarsılmaz bir işbirliği varken A B demeye başlamasının ciddiye alınır bir tarafı olmadığı gibi Türkiye sınırına duvar ören bir birliğin Türkiye'nin üyelik talebine karşılık vermesi pek de mümkün değil. Bu arada Avrupa'nın Rusya karşısında kendini yeniden tehdit altında hissetmesiyle birlikte, Türkiye aynen Soğuk Savaş döneminde olduğu gibi A B'ye silahlı güç konusunda destek olmayı önermeye başladı. Türkiye'nin yetmiş yıldır en önemli ihraç maddesi olan ama Soğuk Savaş sonrası dönemde değerini kaybettiği düşünülen Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bir politika kozu olarak masaya koyma niyetinde, bu politikayı A K P'nin yaptığı şekliyle sunmak ne kadar gerçekçi ve ne kadar haysiyetli bir tutum. Bunu Türk Keneşi'nin yani Türk Devletler Teşkilatı'nın kurucu genel sekreteri Büyükelçi Halil Akıncı'ya sordum. Verdiği yanıt oldukça düşündürücü. Avrupa daha istemeden Avrupa güvenliğine katkı yapma hevesi ne işe yarayacak? Vize değil, vize mülakatı randevusu vermede bile hevessiz davranan, üç dört yılda bir gözden geçirilmesi mutad olan, bir ticari anlaşma niteliğindeki gümrük birliğini konuşmaya bile yanaşmayan Avrupa'nın güvenliğine biz bunları halletmeden niye katkıda bulunalım ama talibiz. Talip olana sorarlar daha ne verebilirsin? El kol çoktan gitti. Hangi organ kaldı ise tabii ki onu vereceğiz. Biz niye devamlı gönüllüyüz?
Niye bize silah ambargosu koyan, sanayimiz için gerekli bazı teçhizatı bile vermeyen, bizi ancak sıkıştığı zaman aklına getiren bir şey vermeden almasını bilen Avrupa'nın güvenliğini üstlenelim, ona katkıda bulunalım. Bize ne verecek, sormak niye aklımıza gelmez? Bizi Suriye bataklığına sokan, kendi iş bilmezliğimizin, milli bilinç eksikliğimizin yanı sıra bunların teşviki değil mi? Sonra da sen güvenliğini sağlayamazsın, hakkın yok diyen, gene bunlar değil mi? Ne diye siyasi bir anlayışa varmadan Genelkurmay Başkanları toplantısına dört nala koşuyoruz? Anadolu'da işler iyi değil hafta sonunda, Anadolu Kaplanları denilen yeni nesil sanayicilerden biri ile karşılaştım. Yeni nesil derken aslında onlar da bayağı eskidiler ama yine de nispeten yeni sayılıyorlar, hal hatır derken haliyle sohbet derinleşti. Fatih Bey, kentte durum çok kötü, üretim durma noktasında, ticaret durma noktasında, sanayici çok kötü durumda, esnaf bitme noktasında, Suriye ile ticaret iç savaş zamanından bile kötü. Yakında toplu işten çıkarmalar da başlar. Üretim maliyetleri inanılmaz arttı. Rekabet edemiyoruz, mal satamıyoruz. İstanbul'da bir canlılık varmış gibi görünüyor ama Anadolu'da durum felakete doğru gidiyor. Biz böyleysek Denizli, Bursa, Kayseri, Maraş'ta iyi olamaz. elli yıldır böyle bir durum görmedim desem yeridir. Dahası derdimizi anlatacak kimse bulamıyoruz diye ayaküstü dert yanmaya başladı. Gülmeye başladım. Bir önceki sohbetimizi hatırlıyordum çünkü iktidarı yere göğe koyamıyor, Türkiye'nin uçacağını anlatıyordu. Gülünce niye güldüğümü elbette anladı. Ben de sizin söylediklerinize güvenmiştim. Türkiye uçacak diye bekliyordum, dedim. Kanadımız yokmuş, havalanırken çakıldık galiba, dedi. Anlatmaya devam etti. Eskiden derdimizi anlatacak birileri olurdu. AK Parti öncesinde de, AK Parti'nin eski dönemlerinde de siyasetçiye anlatamazsak bürokrata anlatırdık. Kaliteli bürokratlar vardı. Sorunu çözerlerdi. Şimdi siyasetçiye anlatmak imkansız. Sorun var desek, vatan haini gibi, muhalefetin adamı gibi görülüyoruz. Sordukları zaman mecburen elhamdülillah diyoruz. Ama şükürlük bir halimiz kalmadı. Sorunları söylemeye korkuyoruz. Bürokrata gitsek ortada bürokrat yok. Çoğu siyasi. Anlatıyorsun kös dinler gibi dinliyor.